Gelir İdaresi Başkanlığı depremlerin yol açtığı ekonomik kayıpların telafisi için getirilen motorlu taşıtlar vergisinin tahsiline ilişkin esasları belirledi. Resmi gazetede yayınlanan tebliğe göre sicilde kayıtlı araçlarla otuz bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar ilk defa tescil edilecek olan taşıtlar da dahil olmak üzere bir kereye mahsus ek M T V alınacak. Ek verginin birinci taksidi Ağustos ayı sonuna kadar, ikinci taksidi ise Kasım iki bin yirmi üç sonuna kadar iki eşit taksit halinde ödenecek. Yasa çıktığı tarihten otuz bir Aralık iki bin yirmi üç arasında sicile ilk defa kayıt edilecek olan taşıtlara ilişkin M T V, bu taşıtların M T V'si ile birlikte peşin olarak tahsil edilecek. Ek M T V ödenmeden trafikten çekme, hurdaya çıkarma ve yurt dışına çıkarma nedeniyle tescil kaydı kapatma işlemi yapılamayacak. Yasanın yayım tarihinden sonraki bir tarihte taşıtın satış veya devrinin yapılması ek M T V'nin mükellefini değiştirmeyecek. Ayrıca deprem bölgesindeki ağır hasar gören evlerin sahiplerine ait taşıtlarla deprem nedeniyle eşi veya birinci derece yakınlarından birini kaybeden mükelleflere ait taşıtlar ek motorlu taşıtlar vergisinden istisna tutulacak.